Arkadaşlar cümleten günaydın. Herkese ve herkesime hayırlı işler, helalinden rızıklar diliyorum. Bu akü de arkadaşlar az önce geldi. Jel akü. Cihaza bağladım. Ama gördüğünüz gibi sıfır voltaj. Yani aküler çok aşırı yatmış. İçlerinde jelleri kalmamış. Ondan dolayı da aküler bayağı bir tahribat görmüş. Bakımlarını yapacağız. Kapaklarını daha açmadım. Kapakları kapalı. Bakalım ne göreceğiz? Ne yapacağız? Bakımlarından sonra tekrar paylaşacağım. Bilginiz olsun. Hani çekmediğim zaman önceden diyorsunuz ki arkadaşlar bu aküler sağlam akülerdi. Sen böyle yaptın. Akülerde bak arkadaşlar voltaj bile yok. Yani şu anda ben başlattığım zaman bunu 16 volt 1 amperden başlatmam lazım. Ki ama 16 voltu bile şey yapmıyor yani. Cihazlarınızın arkadaşlar özel olması lazım. Bunları uyandırabilmeniz için. Şu anda 16 volt 1.7 amper veriyor cihaz buna. Çünkü önce uyandırmamız gerekiyor. Yoksa akünün separatör bezlerine, bloklarına zarar veririz. Bu akü yine keza öyle. Sıfırdı. Şu anda voltaj almaya başladı. Hayırlısı diyorum arkadaşlar. Herkese tekrar işler.